Misiniz? Ya bir saatte bitiririz hemen çabukça. Ya tahtaları döşeyeceğiz işte ya. Tamam. Usta gel bakalım şu ağaçları bir yonaltalım.
Yonalım usta, yonalım. Hadi bakayım. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Hadi bakayım.
Çırak tut.
Tut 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 çırak tut.
Yatır yatır.
Yatır. Yatır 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 yatır. Dümdüz yat. Yat. Ha. Öyle.
Yatırmasını bil, yatırmasını seni yatırım vallahi.
İyi yatır, seni yatır bak. Karışma ha. Usta iyi yat. Ha. Budakları al, budakları. Ha şöyle. Şura olmadı, şura şura. Şurada bak tümseklik var şurada şurada. Şuraya da şuraya da. Ha. Ha. Şimdi oldu. Evet, bir ağaç daha alalım, bir tomruk daha. Bir tomruk daha alalım. Bu tomruk sağlam ama ha.
Vur, bitmedik ya.
Bitmedi mi? Ha. Pulayı atıyor. Oo. Bir daha bir daha olmadı.
Bunu şöyle bir dizelim bakalım.
Diz bakayım. Ve çekin ha. Güzel güzel.
Ters, ters, öbür türlü. Öbür türlü.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika, şu kabloyu alalım. Evet, bir tomruk daha getirin bakayım. Yatır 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 çırak. Ha. Usta yon. İyi yon ha. İyi yon iyi.
Çok etli be.
Bu kalın ya. Bu uymaz ki abice ya. İyi plan yapman lazım bu ha.
Kalmıştan geçeriz ya.
Aha. Hadi bak. Ha. Oh. İyi vur iyi. Şura olmadı, şura şura. Daha plan iyi ama daha yonuyor abice. Şimdi kalınlık. Oh. Bir kalınlık daha olmadı bu. Kalın abice bu.
Ağaç çok kalın bu ya.
Kalın bu kalın ha. Ha. Bir daha. Yeter mi? Tutun bakayım. Tut tut tut. İyi yerleşti şöyle ha. Oldu mu? Şuraya yanaştım şuraya şuraya şuraya. Bu hafif la bu. İnce geldi bu be.
Dala benziyor.
Buna kullanıya gerek yok herhalde ha. Bak bakayım usta.
Buna planya gerek yok. Bunu yolmaya da gerek yok. Bunu koyun öyle gitsin ya.
Hadi atın bunu, atın atın. Atın bu iyi. Düzlen abi, kalın tomruk daha geldi. Yat bakayım.
Ya bu eğri büğrü ağaçları getirmiyor.
Tut çırak tut hadi çırak. Yatır yatır yatır. Ha.
Usta buna ne lazım?
Bunları eğri büğrü ağaçları bana çok getiriyorsunuz. Yormayın beni ya.
Abice idare etme. Olmaz mı? Ya falan atacaksın. Düzelir ya. Bir de kalınlık. Heh. Yok bakalım. Bu çok yamuk.